Selamlar, hoş geldiniz. İKAS'ın sunduğu Sakin Kafayla programını yapacağız. Beşiktaş Frankfurt maçını konuşacağız. Şöyle başlayalım. Ee, tablete bakarak birkaç tane bilgi vereceğim. Kusura bakmayın bunun için. Ezberleyemedim tabii ki hepsini tek tek. Frankfurt geçen yıl yüz elli milyon euro satış yapıp seksen sekiz milyon euro para harcadı. Bu sene elli milyon euro para harcadı bonservise. Kadro değeri iki yüz elli milyon euro. Beşiktaş'ın da yüz otuz sekiz yüz otuz beş milyon euro falan civarında. Ee, bu sene Bundesliga'da ikinci sıradalar ki bence Avrupa'da şu an en formda, en iyi hücum eden on takımdan biri Frankfurt. Zaten hafta sonu Bayern Münih'le liderlik maçına çıkacaklar. Geçen yıl Konferans Ligi'nde gruptan çıktılar. Playoff turunda elendiler. yirmi iki yirmi üçte yani bir önceki sezonda Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkıp son on altıda elendiler. yirmi bir yirmi ikide Barcelona'yı vesaire yenip UEFA Avrupa Ligi'ni aldılar. Şu be-, meşhur maç var ya, Giovanni Van Bronckhorst'un Rangers finali. O final işte Frankfurt orada kupayı aldı. on dokuz yirmi sezonunda da Arsenal'ı yenip, e, Şampiyonlar Ligi'nde, daha doğrusu UEFA Avrupa Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde değil, son on altıya kaldılar. Şimdi bütün bunları niye anlattım? Bütün bunları niye söyledim? Beşiktaş'ın rakibini tanıyalım diye. Çünkü dünkü yorumları gördükten sonra taraftar, taraftar demeyeyim ya da futbol severler ya Beşiktaş'ı tanımıyor ya da Frankfurt'u tanımıyor. Böyle baktığımız zaman maç bence daha farklı bir anlam kazanıyor. Beşiktaş gerçekten çok güçlü bir rakibine karşı iyi bir sonuç elde etti. İyi bir sonuç demeyeyim, o yanlış olur. İyi bir oyun ortaya koydu. Sonuç elde edemedi. Maçın istatistiklerini gördünüz. Burada tek tek istatistikleri saymayacağım. yirmi beş yirmi altı tane şut var. İşte gol beklentisi iki buçuk kaldı ki Beşiktaş dün akşam oynanan maçlarda en yüksek gol beklentisini, en yüksek gol beklentisine ulaşan takım. Ee, galiba Avrupa, Avrupa Ligi tarihinde en yüksek isabetli şut sayısına ulaşan takım da Beşiktaş oldu. Yani kendi rekorunu kırdı daha doğrusu. Şimdi böyle baktığımız zaman Beşiktaş gerçekten iyi bir oyun ortaya koydu. Tabii ki de sonuç alamadı. Futbol bir sonuç oyunu, oyunudur. Ben her zaman şey derim. Abi sonuç. Sonuç, sonuç. Yani pragmatist bakış açısını ben de çok severim. Ama dünkü eleştiriler sonuçtan bağımsız farklı anlamlar içerdiği için şu an ben buna karşı durmaya çalışıyorum. Dünkü sonuçlarda sadece hani skor eleştirilseydi ya da işte kaleciye eleştiren var tabii ki de Ersin'in hataları var. Farklı şey eleştirenler var, onlara saygı duyuyorum. Ama Giovanni istifa, istifa bu takımdan bir şey olmaz. Bu takımın oyuncu kadrosu yetersiz işte vesaire. Bu tarz eleştiriler çok böyle kapsamlı eleştiriler değil. Tabii ki de eksikler var. Her takımın eksiği var. Galatasaray üç senedir aynı kadroyla oynuyor. Eksikleri var. Fenerbahçe kaç senedir aynı kadroyu koruyor. Üstüne Mourinho'yu getiriyor. Üstüne elli altmış milyon euro para harcıyor vesaire. Ona rağmen hala eksikler var. Bayern Münih hala eksikler var. City eksikler var. Rodri sakatlandı mesela. Biz ne yapacağız diye düşünüyorlar. Maç kazanamıyorlar şu an falan. Öyle garip bir durum var. Tabii ki de eksikler var. Yok değil. Ondan bahsetmiyorum. Ama sanki gerçekten Beşiktaş çok kolay bir rakibe karşı üç yemiş gibi davranılıyor.
Bu bence çok doğru bir şey değil. Biraz bu tarz şeylerde sakin olmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi az önce anlattım ya, adamlar işte on dokuz yirmi sezonundan beri Şampiyonlar Ligi'ne gruptan çıkıp son on altıda eleniyorlar. UEFA Avrupa Ligi'ni alıyorlar ki bu süreçte birkaç kere finale kaldılar şeyde, e, kendi Almanya Kupası'nda Bayern Münih'i yendiler, Dortmund'a yenildiler falan. Yani birkaç kere finale kaldılar, kupayı aldılar. Adamlar sürekli buralarda oynuyor zaten. Geçen seneki işte bu bahsettiğim Konferans Ligi'nde son on altıya kaldılar. E, gruptan çıktılar meselesini anlatıyorum mesela. Geçen seneki şeye bakıyorum. Kadro ilk on bire bakıyorum, Frankfurt'un bu maçları oynadı. altı yedi tane oyuncusu aynı. Kadronun yüzde altmış, yüzde yetmişi aynı. Futbolda arkadaşlar ne yazık ki işte kadroyu kur, direkt oyna, başarı elde et gibi bir durum söz konusu değil. Beşiktaş'ın özlediği bu on beş on altı, on altı on yedi, işte on yedi on sekiz dönemleri var ya. Onların da zaten ta iki üç sezon öncesinden, feda sezonundan, bir sezonundan kalan bir kurgu vardı, bir yapı vardı. Onun üstüne biraz daha iyileştirmeler yapılarak Beşiktaş çok başarılı üç dört sene geçirdi. Ya da birkaç sene geçirdi artık nasıl görüyorsanız. Yani başarılı bir süreç geçirdi. Ama on-, onların öncesinde de bir yapılanma süreci vardı. Türkiye'deki sorun şu. Sürekli bir yapılanma, ekmeğini yeme, ondan sonra baştan yapılanma mevzusu dönüyor sürekli böyle. Bir kısır döngü var ki zaten bunların çoğu da başarısız sonuçlanıyor. Yani yapılanma da aslında düzgün yapılmıyor. Gerçekten Türkiye'de yakın zamanda bu yapılanma meselesinde başarılı olan birkaç dönem var sadece. Onun dışında yok. Yani bir kadro kuruluyor. Bir sene iki sene ekmeği yeniliyor. Ondan sonra bir, iki sene boyunca o kadro özleniyor. Sonra baştan bir kadro kurulabiliyorsa kuruluyor. Ondan sonra o kadro özlenecek mi acaba diye bakılıyor falan. Hep böyle eskiye göre bir kıyaslama var. İşte Beşiktaş'ta bu vardı. Galatasaray'da Drogba vardı. Bak Fenerbahçe'de zamanında şu geldi falan. Bunlar çok doğru şeyler değil. Şimdi şey deniyor mesela. Frankfurt iki üç sezon önce UEFA Avrupa Ligi'ni aldığı kadroda sadece kalecileri kalmış. Dün Beşiktaş'a karşı hiçbiri oynamadı. Tamam da bu adamlar da o kadro değişmiş olabilir. Ama oradaki belki de sportif direktör aynı. Hocaları değişmiş olabilir ama ekip genelde aynı. Hep aynı sistemin ürünü ya da. İsimler değişebilir, çok önemli değil. Hep aynı sistemin ürünü. Çünkü yaş ortalaması mesela yirmi üç yirmi dörttü Frankfurt. Kalecileri yirmi bir yaşında. Yani kalecileri maçın adamı seçildi. UEFA Avrupa Ligi'nde belki de ne bileyim ilk beşe ilk ona falan girmiştir. Kaleci performansı olarak, kurtarış olarak. Tabii ki de bunların bir anlamı var mı? üç puan alamadıktan sonra sen Avrupa Ligi'nde işte puan olarak sıkıntı yaşadıktan sonra bunların bir anlamı var mı? Tabii ki de yok. Ama bir de şöyle bakalım. Beşiktaş şu an sonuncu. Tabii ki de yakışmayan bir şey bu. Ben zaten en baştan çek-, söyledim. Ya, fikstür çekildi. Çok zorlu bir kura. Tamam eyvallah. Çok zorlu bir fikstür. Çok zorlu bir sıralama aynı zamanda. Ben şunu dedim. İlk yirmi dörde girmiyorsa amasız fakatsız bu bir başarısızlıktır. Ben hala aynı düşüncedeyim. Şu an ben Frankfurt maçı üzerinde konuşuyorum. Ama bundan üç dört ay sonra Aralık'ta, Ocak'ta Beşiktaş ilk yirmi dört dışındaysa başarısızlıktır. Giovanni'yi de eleştiririm, oyuncuyu da eleştiririm, yönetimi de eleştiririm. O zaman ne gerekiyorsa onu yaparım. Düşüncemi söylerim yani. Ama şu an madem skor olarak ya da puan olarak ve vesaire bakıyoruz. yirmi dördüncü arasında kaç puan var Beşiktaş'ın biliyor musunuz? Bir puan var.
Bir. Bir puan var Beşiktaş'ın. yirmi dördüncü ile arasında sonuncu Beşiktaş'ın bir puan fark var. Yani insanlar Beşiktaş nasıl sonuncu olur, biz nasıl ilk yirmi dörde gireceğiz diye bir eleştiri yapıyorsa onun da cevabı şu: bir puan var. bir puan. Başka bir şey yok. Avrupa Ligi'nde hepsine bakmadım ama eşit seviyede, seviyelerdeki takımlara baktım. İlk iki maçı bu kadar zorlu olan, direkt birinci torba takımlarıyla oynayan başka bir takım yok bu tarz eşit seviyelerde. Tabii ki de otuz altı takımın hepsine bakmadım ama çoğu en azından böyle. İşte ki-, kimi bir atıyorum işte kolay bir rakiple oynamış. Ondan sonra işte bir zor maç ya da iki tane kolay maç vesaire gibi. Beşiktaş iki tane çok zorlu maçla başladı. Biri Bundesliga ikincisi, biri Ajax deplasmanı. Ajax deplasmanı tarihinde Beşiktaş'ın beraberliği biliyor yani Ajax'a karşı. Alman takımlarına karşı zaten Türk takımları sıkıntı yaşıyor. Çok normal bu. O yüzden böyle değerlendirmek gerekiyor. Mesela dünkü maçın istatistiklerini açın bakalım. Tam tersine koyalım. Logoları değiştirelim. Frankfurt bu şekilde oynasın. Beşiktaş üç bir ya da iki bir kazansın. Fark etmez. Deplasmanda kendi evinde. Gelecek eleştirileri de anlayabiliyorum. Hemen hemen aynı eleştiriler gelecek. Beşiktaş kötü oynayarak kazandı meselesine bak. Tamam, bu maçı kazandık. Kalecimiz Mert veya Ersin bizi kurtardı. Ama Beşiktaş hala çok kötü. Hala transfer lazım. Hala kanat lazım bu takıma denecek yine. Bu bana doğru gelmiyor işte. Bunu eleştiriyorsan bunu eleştirmemen gerekiyor mantık olarak. Yani farklı bakman gerekiyor. Bunlar farklı değerlendirilmesi gereken şeyler aslında baktığın zaman. Bunu nereden iyi biliyorum? Lugano maçlarından iyi biliyorum. Sonra oynanan Kayserispor maçından iyi biliyorum. Beşiktaş üç sıfır kazandı. Ama oyun olarak beğenilmedi. Yine çok fazla eleştirileri vardı. Bu takıma kanat lazım dendi. Bu takıma santrafor lazım. Evet lazım. Lazım ama ne yazık ki işte F M oynar gibi ya da işte F C yirmi beşte kariyer yapar gibi şey olmuyor. Bu oyun gibi böyle direkt gel otuz tane oyuncu gönder, otuz tane oyuncu al. Kadro revizyonu yap. Bu bir süreç arkadaşlar. Birkaç senelik bir süreç. Ve bu süreç içerisinde Beşiktaş'ın Frankfurt'a karşı böyle bir futbol oynaması gerçekten benim hoşuma gitti ve hiç beklemiyordum. Ben, e, devre arasında Twitter'a baktım. Devre arasında yayın yaptım. Tweet attım, dört beş tane an var şeyde, maçın içinde, maç oynarken. Hiç Twitter'da timeline yenileyip bakmadım yani kim ne yazıyor falan filan. Ondan sonra işte dakika seksen beşe kadar falan vallahi dedim hani Beşiktaş kaybetti ama keyifli bir yayın olacak. Çünkü Beşiktaş çok iyi oynadı diye aklımda kuruyorum. Çünkü gerçekten Beşiktaş kaybettiği zaman yayınlar çok zorlu oluyor. Çok normal yani bu. Ee, Beşiktaş'ta bir kitleye Beşiktaş'ı anlatmaya çalışıyorsun ve Beşiktaş kaybetmiş. Bu çok normal. Ee, e, yayınların kötü geçmesi. Dakika seksen beşe kadar, seksene kadar şey düşünüyorum. Beşiktaş kaybetti ama bak iyi top oynuyor Beşiktaş falan böyle. Bunları düşünüyorum. Demek ki keyifli yayın olacak. Ondan sonra bir ıslıklanmalar başladı. Sonra bir Twitter'a girdim maçların sonra artık anlar oynandığı için, son dakikalar oynandığı için maçın. Dedim yandık. Çok kötü bir yayın olacak. Belli dedim. Ya çok zorlu bir yayın olacak dedim. Çünkü bu kadar beklemiyordum ben.
Yani ıslıklanmaya anlam veremedim. Islıklanma meselesini şöyle anlatayım. Tabii ki de her takımın, her taraftarın bir protesto hakkı vardır. Protesto gösterilecek zaten. Pankart açarsın, bilmem ne yaparsın ama ben ıslıklandıktan sonra olumlu bir etkisi görülen bir olay hatırlamıyorum. İşte en yakın örneği Kerem Aktürkoğlu mesela. Beşiktaş tarihinde de var. Oğuzhan da mesela ıslıklandı ya da çok tepki topladı. Islıklanmasa öyle şu an tam hatırlamıyorum. Ama ne oldu? Çöktü mesela mental olarak. Islıklanma meselesinin artı bir tarafı yok. Tepki göstermenin daha olumlu, daha yapıcı tarafları var. Onları tercih edilmesi gerekiyor taraftarlar tarafından. Yani ben Muçi ıslıklanmasın, Ersin ıslıklanmasın derken çok çok iyi oynadıkları için demiyorum bunu. Bence de kötü oynadılar. Muçi biraz daha hareketliydi ama kötü mü kötü on milyon euroluk topçu gibi mi oynadı? Hayır, tabii ki de değil. Ersin mesela kaleciler yer değiştirseydi skor farklı olurdu. Tabii ki de öyle. Zaten mesele de o biraz. Kaleciler yer değiştirseydi farklı olurdu. Bu da Beşiktaş'ın oyununu öven bir şey. E doğal olarak baktığınız zaman burada ben onları savunmuyorum. Onlar iyi oynadı da demiyorum. Ben devre arası yayınında açıp bakabilirsiniz. Muçi'nin çıkması gerektiğini söyledim. doksan altı dakika sahada kaldı. Bana saçma geldi. Bence hocanın hatalarından biriydi bu. Ama ıslıklanma meselesinin yapıcı bir şey olmadığını düşünüyorum ben. Islıklanma meselesi o anlık bir şeydi ve gerçekten anlam veremediğim bir şey. Şimdi takım geçen sene elli puan fark yemiş. Konferans liginde üçüncü olmuş, varlık gösterememiş. İşte Brugge'dan, Bruges maçları var, bilmem ne maçları var. İşte çok daha farklı olabilecek maçlar var geçen sene. Geçen seneki galibiyet sayısına belki şu an çok erken bir şekilde sezonun üçte biri oynanmışken yarısı oynanmadan ulaşacak Beşiktaş. Yani bir gelişim içerisinde Beşiktaş. Normalde bakış açısı şu olması gerekiyor. Beşiktaş berbat yönetiliyor iki üç sezondur. Geçen sezon tarihin en kötü sezonlarından birini yaşadı. Belki de en kötüsünü yaşadı. Bu sene yeni bir yönetim geldi. Yeni bir hoca geldi. Yeni bir kadro kuruluyor. Bak Beşiktaş şu an yükselişe geçiyor yavaş yavaş. Oyun olarak iyi durumda. Tabii ki de hatalar var. Muçi'ye o kadar para verilmesi bence de hataydı. İlk günden beri söylüyorum. Bence fazla verildi. İyi bir oyuncu olduğunu düşünsem de biraz fazla verildi. Vesaire vesaire böyle hatalar var. Yok değil yani. Hatasız hiçbir şey olmaz zaten. O ayrı mesele. Bence bakış açısı böyle olması gerekiyor. Bak Beşiktaş yavaş yavaş yükseliyor. Beşiktaş'ta bir şeyler olabilir gerçekten. Bak iyi bir yapılanma süreci geçiriliyor. Bir kadro revizyonu içerisinde. Şimdi böyle Ocak'ta mesela hamleler yapılacak. Eksikler görüldü. Yazın hamleler yapılacak. Önümüzdeki sene daha iyi bir kadro kurulacak diye. Bu üç dört senenin berbat yönetilen birkaç senenin yani etkilerini çok kısa sürede Beşiktaş yıkacak gibi bakış açısı olması gerekiyor. Ama birdenbire sanki Beşiktaş geçen sene işte Avrupa Ligi'nde yarı finalden elenmiş. Ligde sanki yüz puan toplamış. Aa bak şimdi geçen sene çok gerisindeyiz gibi davranılıyor. Hayır, Beşiktaş gerçekten iyi durumda şu anlık. Şu anlık iyi durumda. Eksikleri var. Şu anlık iyi durumda olması demek sene sonu şampiyon olacak anlamına gelmiyor. Ya da sene sonu düşüş yaşamayacak anlamına gelmiyor. Bunların bir ton farklı sebebi olabilir. O yüzden biraz da sakin kafayla bakmak gerekiyor. Biraz da aklı selim davranmak gerektiğini düşünüyorum ben. Beşiktaş şu an ligde de iyi durumda. Avrupa Ligi'nde çok zorlu fikstürden çıktı. Bence de sonuç her şeydir. Bunu tekrar belirttim. Bence de sonuç her şeydir.
Ama oyunu eleştirenler için ben bunları söylüyorum. Skoru zaten eleştiren için bir şey söyleyemem ki. Skoru üç bir zaten. üç puan almış Frankfurt. Kalecisi isterse yüz elli tane kurtarış yapsın, istiyorsa bir tane yapsın. İstiyorsa senin yirmi beş tane şutun olsun, istiyorsa hiç olmasın. Fark etmez. Skor. O ayrı bir şey. Ama Giovanni istifa, şu istifa, bu istifa falan bunlar bu kadar kolay şeyler değil. Biraz bence futbola bakış açısını değiştirmek gerekiyor arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ee, bilmiyorum. Umarım her şey daha iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.